Arkadaşlar ürünümüz S M X seramik katkılı hızlı ve pratik cila. Uygulama için kaputumuzu maskeleme bandıyla ikiye ayırdık. Bu tarafa uygulama yapacağız. Bu tarafa uygulama yapmayacağız. Aradaki farkı göreceğiz. S M X seramik katkılı hızlı cilamızı alıyoruz. Uygulama yapacağımız yüzeye püskürtüyoruz. Püskürtme işlemini yaptıktan sonra mikrofiber ya da daha kaliteli bir bezle yedire yedire siliyoruz arkadaşlar uygulama yapacağımız yüzeyi. Silme işlemimizi bitirdikten sonra arkadaşlar uygulama yaptığımız yüzeyi görüyorsunuz bu şekilde. Uygulama yapmadığım yüzey bu şekilde. Uygulama yapmadığım yüzeye malzemeyi koyuyoruz ve gördüğünüz gibi yavaş yavaş kayıyor ama kendi ağırlığıyla kayıyor. Uygulama yaptığımız yüzeye gelecek olursak gördüğünüz gibi şişemiz hızlı bir şekilde kendiliğinden kayıyor. S M X seramik katkılı hızlı ve pratik cila. Bulut kimya farkıyla.